Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynuyoruz. FIFA'da FIFA'da
E A Sports. It's in the game.
bedava ödülleri göstereceğim. Hangilerini yapmasını göstereceğim. Ve FIFA'daki ücretsiz şeyleri toplamanızı göstereceğim. Bence FIFA çok güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ve FIFA açıldı. Arkadaşlar ilk ilk FIFA'ya girdiğinizde buradan aktivitelere geçeceksiniz. Ve görevleri yaparsanız buraya görevleri yaparsanız burada şuradaki ödülleri alabilirsiniz. Şuradaki cevherleri alabiliyorsunuz. Sonra şuna şu takaslarda bunları çevirebiliyorsunuz. Bekleyin, ben bir ana hesabıma geçip geliyorum. Arkadaşlar ana hesabıma geçtim. Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar oynaya basıyoruz. Burada canlı etkinliklere giriyoruz. Görev modunu görüyorsunuz. Buradaki şeyleri ben aldığım için gösteremiyorum. Bunlar, bunlar da böyle. Şunu şurada daha açılmamış. Burada istediğiniz gibi bir tane istediğiniz şeyi istiyorsanız, geldiği şeyleri istiyorsanız takımı alabilirsiniz. Burada yeni güncellemede gelen ödüller var. Bir de oyuncular falan var. Ödüllere giriyoruz. Burayı bitirirseniz burada Larson alıyorsunuz. Burada ana ikide alın, burada bunları alıyorsunuz. Ödüller ikiye giriyoruz. Bak. Burada yine burayı bitirirseniz bize Mayulu'yu alıyoruz. Ve burada üç tane Mascherano artı otuz tane de parça var. Bu galeri ikide şuradaki şuradan bunları takas yapabiliyoruz parçaya. Burada oyuncular var. Yeni oyuncu gelen oyuncular.
Dördüncü haftada. Beşinci haftada bunlar geldi. Altıncı haftada yeni oyuncular gelecek. Bence iyi bir güncelleme. Buradan ana anaya geçiyoruz. Burada önceki güncellemede gelen şeyler var. Bir farkı yok ama sadece oyuncular değişik. Göstermiştim burayı. Şuradaki galerideki oyuncuları göstereyim. Blanc, Yashin, Griezmann, Carvajal gibi oyuncular var. Birinci haftayı göstereyim. Bunlar bence iyi bir oyuncu. Burada Galatasaray'ın efsanesi Hacı var. Burada Blanc, Palmer, Yashin, Karın, Karınca, Griezmann gibi iyi oyuncular var. Sadio Mane gibi. Üçüncü haftada Toro, Bergkamp, Oblak yeni oyuncular. Şurada sol bek var, Lorenzo. Da iyi oyuncular işte bu Zaha var. Buraya geçiyoruz. Burası bitti. Ben günlüklerde Zlatan İbrahimovic'in günlükleri var. Böyle Zlatan İbrahimovic'in oynadığı takımlardan oynatıyor. Maçları işte resimleri. Buradaki Paris oynadığı şey. Burada attığı gollerin oyuncusu. Hangi takıma attıkları. Ve kahraman günlükleri var. Her gün buradan on tane bunu alabiliyoruz. Kahraman fişi. Kahraman birleşimi var burada. Guti, Hamsi, Roberto var. Burası kadro ve burada daha ucuzları var. Burada Hazard falan, Stam gibi oyuncular var. Ben Stam'ı aldım. Burada puzzle'lar var. Buradan bitirirseniz şeyler, bunların profil resimlerini alıyoruz.
Burada Beckham'ın günlükleri var. Koleksiyon falan. Ben burada çoğunluğunu aldım. Burada bitireme, bitiremediğim için almadım bunları. Burada bölüm iki var. Burada bölüm bir var. Koleksiyon. Bölüm bir, bölüm dört. Beckham günlükleri de bu kadar da. Son bunlar, bunlar da son yer. Bunların alması ama zor. Yani burası o kadar iyi olmadığı için göstermedim. Aynı böyle ikonlar. Da merkez var. Mesela yeni gelen Şampiyonlar Ligi bölümü var. Burada futbol merkezi yeni güncellemede değişti. Bu oyuncuları alabiliyorsunuz maç yapalım. Premier Lig geldi. Normalde burası da İsmail, burada La Liga'da vardı. Sonra Paza, sonra ligler var. Ben girmedim daha. Burada en iyi ligler var. Hepsi dolu. Burada uzatmalar var. Burada etkinliklere giriyoruz. Günlük seçim. Buradan oyuncularınızı satarak böyle şeyler alıyorsunuz. Buradan bir tane ben açıyorum. O kadar iyi çıkamaz. Mesela bu çıktı. Yükseltelim. Satılamaz ama. Burada yeni Dreams var. Yani, yani yeni maçlar.
Değişti. Her hafta size yedi, her hafta diyelim çok kastığınız için belki bin mücevher falan veriyor cevher. Ben o kadar çok kasmadığım için bana bir şeyler verdi işte. Burada paralı şeylerimiz var. Gördüğünüz gibi. Çok pahalılar. Bu kadardı arkadaşlar. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.